Çilingir Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Suadiye'deyiz. Yine ibretlik ders niteliğinde bir kapıyla beraberiz. Defalarca videolarımda şöyle bir uyarı yapıyorum. Otomatiğe bastınız ya da şifreyi girdiniz. Mutlaka ama mutlaka kapıdan otomatik sesinin gelmesini bekleyin. Eğer otomatik sesinin gelmesini beklemezseniz, otomatik açılmadan kapıya omzunuzla yüklenirseniz işte sonuç. Kapımızın basacı paramparça olmuş. Şimdi az sonra basacımızı yenisiyle değiştireceğiz. İşlemlerimizi tamamladık. Kapımız şu anda sorunsuz bir şekilde dışarıdan gelen davetsiz misafirlere karşı koruma altında, kilitli. Şifremizi girelim. Sorunsuz bir şekilde açılıyor ve kapandığı zaman kilitleniyor. Evet efendim. Sizin de bina kapınızda kapanmama gibi bir problem varsa, kapanırken çok ses çıkartıyorsa, bina kapısının kanadı sallanıyorsa, hidroliği bozuksa, basacı bozuksa aşağıdaki linkten ve aşağıdaki numaradan haftanın 7 günü 24 saati bize ulaşabilirsiniz. Bir de videoyu kapatmadan bir uyarıda bulunacağım. Evinizin güvenliğine önem gösteriyorsanız, evinizi hırsızlara karşı geçilmez bir duvar haline getirmek istiyorsanız, kapınızı hırsa karşı daha emniyetli hale getirmek istiyorsanız, videonun sonunda bulunan sol alt köşedeki videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Çilingir Merkezi, güvenli günler diler.